Merhaba hanımlar, ben Özlem Topal. Bugün göstereceğim modelimiz deri plaka ile çalıştığım çıt çıt tokaların yapımını anlatmaya çalışacağım inşallah. Bu kendinden simli, biraz daha gösterişli, kokoş duruyor. Çok fazla abartı sevmeyenler için şu şekilde sade olarak kullanabilirsiniz. Buna da küçük bir aparat katarak görünümü farklı bir hava katabilirsiniz hanımlar. Şimdi bunlar için bize gerekli olan malzemeye geçelim. Tokamızın boyu 6,5 santim. Çıt çıt tokamızın boyu 6,5 santim. Pinterest'ten bu şekilde kalıplar çıkartıyoruz. Bunların boyuna geçelim. Ölçüsüne geçelim. Şu şekilde 7 santim boyunda, net görünmüyor. Evet, anlaşılmıştır inşallah. 7,5 santim. Şu kancalarımızın boyu 2,5-3 santime yaklaşıyor. Bakın bu şekilde. Alt fiyonku için yine 7 santim, yaklaşık 3 santime yakın. Çıtçıtı kaplamak için şöyle yaklaşık 14,5 santim, 15 santime yaklaşıyor. Şurası 2,5 santim. Dediğim gibi bunu Pinterest'ten çıkartabilirsiniz. Şu şekilde koyarak çizdim. Şöyle çizerek tabanı hazırlıyoruz ve kesimine başlıyoruz inşallah.
Burada şu şekilde küçük makasa ihtiyacımız var. Oyuntuları rahat bir şekilde yapabilmek için. Tokamızı kaplamayla başlayalım. Şu şekilde açtım.
Şurada <clears throat> görünen yerler var. Orayı biraz alacağım. Kapattığımda bakın şurada görünüyor. Orayı biraz alacağım. Evet. Bunu da bu şekilde üstüne yapıştırıyoruz.
Biraz daha incelttim. <clears throat> Kalın geldi. Hemen şöyle. Diğer modelimizin, ikinci modelimizin ölçüsünü vereceğim. Onu da dediğim gibi şu şekilde Pinterest'ten çıktı alıyorsunuz. Şöyle kesip ayarlıyoruz. Hemen bakalım. Boyum 7,5 santim, 2,5 santim. Şöyle baktığımızda 11 santim, genişliği 2,5 santim. Altı diğeriyle aynı. Hemen katladım. Bu şekilde bakın. Bunu da şöyle hemen göstereyim. Hiçbir zorluğu yok. Hemen bu şekilde yapıştırıyoruz. Fiyonkumuz oluyor bile. Bakın bunu da bunun üstüne Güçlü bir yapıştırıcı olduğu için parmağınıza temas etmemesi gerekiyor. Anında yapışıyor yoksa. Tokalarımız bu şekildeydi. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım beğenirsiniz. Yapacak, deneyecek olanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.